Hepinize kocaman bir merhaba arkadaşlar. Bugün Adanaspor Efsane Oğlum kariyerinin ikinci bölümünü oynayacağız. Hoş geldiniz ikinci bölümüne. Sonraki maç 1461 Trabzon'muş. Hemen zaman ileri al diyelim. Bu bölümde de iki tane maç yapacağız arkadaşlar. Zaten her bölüm iki tane maç yapıyorum ben, fark etmişsinizdir. İnşallah goller atacağız falan. Hemen maça başlayalım hiç beklemeden. Birazdan oyunu durdurmam gerekebilir arkadaşlar. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Zil falan çalabilir çünkü birazdan annem gelecek. O yüzden. Sesini de ayarlayayım hemen şunu. İyi. Tamam, şu an iyi gibi. Maça başladık. Pas istiyorum. Pas. At sen de pasını. Heh, attık pasımızı. Geç. Ara pasımızı atayım ben sana. At bana. Şutumuzu çektik. Kaleci. Offside'deyiz şu an. Orada alma, şut çekeyim ben. Almasan şutunu çekmiştim. Şimdi Rondon. Rondon. Alma topu hadi. Bana pas atın, ben gol atayım. Of, mükemmel bir gol yedik. Üzülerek söylüyorum, mükemmel bir gol yedik. Adam çok iyi çaktı ama ya, anlatamam ya. Zaten izlediniz. At bana, oyna. Hadi be. Kimse yok içeride. Niye orta açtım içeri? Uy, ne koydu adam orada beklenmedik anda. Direkten dönmesi. <coughs> Mükemmel gol. Bu arada arkadaşlar internet oyunları çekebilmek için bir program önerirseniz sevinirim. İnternet oyunları çekeceğim. Şu an Bandicam kullanacağım ama Bandicam de çok iyi değil. <coughs> Action'u kullanıyorum ben oyun videosu çekerken. Ya da Fraps'ı. Ama Fraps ve Action masaüstü internet oyunları videosu çekemiyor Windows 8'de. Benim bilgisayarım Windows 8. O yüzden benim bir tane programa ihtiyacım vardı Agario falan çekebilmek için. Ama ben de mecbur Bandicam'i buldum. Başka program bulamadım. Önerirseniz program çok sevinirim yani. Sağ topu. Option'dan geçirdim adamı böyle bacak arası. Şut kaleci. İkinci pozisyon direkt. Direkt mi kaleci mi anlamadım hiçbir şey ama. Direkt gibi geldi bana. Alın o topu da bana atın ya. Çok yorulmuşuz bu arada. Şimdi aldık topu ama kaybettik. Hamza Gür. Hamza Kürt diye okudum yanlışlıkla. Hamza Gür. Önüme aldım mı giderim. Ya da gitmem. Pas atarım. Sen de bana atarsın, ben de gol atarım, biliyor musun? Uy, bana geliyor sandım top. Beleşten gol atacaktık. Atın bana. Bana atın bak, çok iyi gol atarım ben. Nasıl olsa devre. Golümüzü de vermediler. İkinci yarı. İkinci yarıda gol bulmamız lazım. İkinci yarıda gol bulmamız lazım. Çok lazım hem de. 1-0 yeniliyoruz. Yenmemiz lazım. Benim Süper Lig'e transfer olmam lazım. Çok şey istiyorum değil mi ben? Ama istenmek zorunda bunlar yani. İstenmeden yapılmıyor. İstersen her şeyi yaparsın yani. Ama istemezsen yapamazsın. Ben neden size bunları anlatıyorum ki? Bir tane daha yiyorduk bu arada. Şurada ondan çok iyi oynuyor bak. Niye onların formasında Trabzon amblemi var arkasında? <coughs> Ama 1461 Trabzon amblemi değil. Sadece Trabzon amblemi. Ve nedense artık bilemeyeceğim. Kaybetmedik. Ya orada kaybetme ama ya.
Hemen geliyorum arkadaşlar. Belki birazdan diyebilirim. Zil çaldı çünkü. Yine çaldı. Kardeşim açar şimdi. Bizim gol atmamız lazım. Evet arkadaşlar, ben hemen videoyu durdurayım. Anneme video çektiğimi söyleyeyim. Aniden videoyu bok etmesin yani. Hemen durduruyorum. Arkadaşlar geri döndüm. Anneme söyledim hemen video çektiğimi. Orada ya hep ya hiç yazıyor bu arada Adana Spor şeyi pankartında. O zaman biz hep'i seçelim yani. Şut! Kaleci dönen top bizim adama gelse. Kim artık bilmiyorum. Dakika 75. Ay saçımı yapayım ben. Saçım kaşındı. Adamı deli ettim orada yalnız. Kaybetme. Uy! Gol olsa kebap. Of, kebap diyecektim ama gol olmadı. Burada arkadaşlar saçımız çok şekil. Fark ettiyseniz yani. Bak beni çıkarmış, görüyor musun teknik direktörü? Ama bizim gol atmayı ya bize gol lazım. Akhisarspor taraftarı gibi gol istiyorum, gol. Kaç bitecek hadi. Arkadaşlar ben bunu durdurayım, maç bitince hemen geri geleceğim. Herkese merhaba diyeceğim. Neden böyle dedim ben de bilmiyorum arkadaşlar, maç bitti. Şimdi hemen ikinci maçımıza gidelim. İleri ileri ileri. İleri ileri. İleri. Ya skoru görmek istemiyorum bile. Kaçıncı sıradayız görmedik ya. <coughs> Transfer sezonunun son günü transfer olamadık. Olamayız da. Takım, daha yeni takımı. Zaten daha yeni katıldık. Sonraki maç Ziraat Türkiye Kupa. Oo, biz seçilmişiz ayın takımına. Ne kadar da güzel. Vallahi şu an çok duygulandım. Kendimle gurur duyuyorum, ayın takımına seçildim. Evet, sonraki maç Ziraat Türkiye Kupası Alanya Spor maçı birinci tur. İki tur oynanacak. Bugün ilk 11'deyiz.
Ve arkadaşlar belki 3 maç yapabilirim. Bunu da söyleyeyim de. Bu maçı iyi oynamamız lazım. Hatta bizim sayemizde Ziraat Türkiye Kupası'nda şampiyon olurlarsa Adanaspor benim sayemde şampiyon olursak var ya, o ben Real Madrid'e giderim. Bana pas at, bana pas at. Aferin. Aferin sana, ben buradan böyle bir depara kalkarım var ya. Ben böyle buradan depara bir kalktım mı adam oradan topu bir aldı mı böyle Tayfur Bingöl gibi adam. Tayfur Bingöl kim bilmiyorum ama. Ben üstünde ne yazıyor sonra okuyorum. Şuradan böyle bize atar o topu. Ama çizgide hocam. O bayrağı sokarım bak sana. Hakem. Heh, kırmızı kart da ver istersen hakem. Bak bir ya hep ya hiç. Bizim pankartı çalmışlar, görüyor musunuz? Gökay İrevul. Aa, ben bu adamı hatırlıyorum bir yerden. Kimde oynuyordu bu adam? Depara kalk, depara, depara, depara. Ben şut çekip gol atacaktım. Sen niye oraya geçiyorsun? Ben atacaktım gol. Zorla da olsa pas atabildik. Yok, yok offside. Wow, offside'a bak. Allah'ım ya. Bedavadan offside. Artun Akçakın. Soyadı var Akçakın diye. Soyad mı olur anasını satayım be. Boğazlarım ağrıdığı için çok bağıramıyorum. Kusura bakmayın yani. Havalar soğuk. Hasta olmak çok basit yani bu havalarda. 2 dakika çık balkona. Ertesi gün burnun kıpkırmızı. Hastasın. Ben niye bunları size söylüyorum? Anlamıyorum ki. Sernas, Sernas, Sinan Özkan. Sinan Özkan, Sinan Özkan, Sinan Özkan. Sinan Özkan. Uuu, iyi pas attı.
Ya kaleci nasıl tutuyorsun ya? Bak, en azından korner kazandık. Bana at. Oyna bana. Ya niye yumrukluyorum ben? Vur kaleye. Ve gol! Allah nasip olur. Arena Ced. Stadın ismini göremedim. Öndeyiz. Haydi. İkinci golü istiyoruz. İkinci gol benim. Şimdi Sernas'mış. Ya ama ben gol atacağım bak. İki maçtır gol atamıyorum. Ligde kaç tanecik golüm var? Gol atmam lazım. Soru. EDNG-Sero. İlk yarıyı bitirmese ben gole gidiyorum bak. Önüm bomboş. 1-0. İlk yarı 1-0. Bakalım ikinci yarı. Arkadaşlar piliniz azalıyor dedi. O yüzden video kendi kendine kapandı da devam ediyoruz. Buradan. Tolga Tekin. Tayfun Winger Varga. Tambe. Spikerlik yapmak hiç istemiyorum aslında. Benim gole ihtiyacım var. Hadi. Ben bir gaza geldim biliyor musunuz? Şimdi ben gol atmam lazım. Alın o topu bana atın. Ben bir gaza geldim. Verin o topu bana. Verin o topu ben gol atayım. Sal onu bana. Salın dediysek de öyle hava yukarıdan pas atın demedik. Gel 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 güzelim. Gel hiç acımayacak kalbim. Ne diyorum ben ya? Ya kaybetmemem lazım ama ya alacağım bak ya. Alırım ben o topu o zaman. Atın bana onu. Sen ne yapıyorsun? Orada bizim takımın oyuncusu. İsmini bilmediğim adam. Orada topu alsaydım bana pas atsaydım ben gol atacaktım. Uzun bir aradan sonra golle tanışacaktım ben. Tamam mı?
Şimdi bana yok düzgün pas at inek. Oh be, sonunda EDNG-Sero. Şero gole gidiyor. Şut ve gol! Uzun bir aradan sonra gol! Uzun bir aradan sonra. Kim bilir kaç maç oldu? 2 maç oldu değil mi? Ben gol atamayalı. Beni çıkarmadı değil mi? Oh be. Adanaspor 2. Ziraat Türkiye Kupası'nda öndeyiz. Aha gol yiyeceğiz. Bir tane daha atabilirim belki. Olsun, buna da şükür de yine atmaya çalışacağız yani. O attıkları pasa bak, sonra çay demle. Salla, salla. Hadi be. Oradan gol atmak da zor ama olsun. Evet gari o kornerden dışarıya attı topu Allah'ın kazması. Haydi. Salla. Salla. 85. dakika hala çıkarmadı bizi TD. TD teknik direktör. Kısaltılmış yani. O, ben nereye gitmişim öyle? Ben buradan bir depara kalkayım da orta açayım bari, biraz da asist yapmaya çalışalım. Onun adamı Iturbe sandım. Aklım çıkıyordu bunlar. Iturbe'yi ne zaman aldı diyecektim. Oha hocam, hayatıma kaydı. Neyse arkadaşlar. Maç da bitti. 2-0'da yendik. Oh kebap. Kiminle eşleştik? Akhisar'la Beşiktaş eşleşmiş. Eskişehir'le Galatasaray, Gençler Birliği Kasımpaşa, Başakşehir Osmanlı, Trabzon 1461 Trabzon, Adana Altınordu. Hep ezikler denk geliyor. Şimdi Altınordu ile oynayacağız. Tabi oynayamayacağız. Video çok uzadı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Kaydedelim. Hemen. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.